Zenoel'de yenip dünyaya döndüğümüzden bu yana çok şey oldu. Bunlardan en heyecan vericisi Bakugan Interspace'in dünya çapında çevrim içi olması. Artık dünyanın dört bir köşesinden çocuklar güvenli bir ortamda savaş yeteneklerini sergileyebiliyor. Ne yazık ki herkes Bakugan Interspace'in huzurlu ve özgür bir yer olmasından hoşnut değil gibi. Başka bir gezegenden gelen gizemci kötü bir güç Bakugan Interspace'e sızdı ve onu ele geçirmek istiyor. Tamam dostum, hadi başlayalım. Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Nityalıların ikinci kalkanı delindiğine göre zafer yakındır. Bunu elinizden kaçırmayın sakın.
Üçüncü kalkanı şimdi yıkmalıyız. Saldırmak için mükemmel bir zaman.
Tamamen katılıyorum ancak bazı Gandelya gemileri şu anda enerji toplamakla meşguller. Sanırım Paris onlardan biri değil mi Gil?
Sakin ol, tamam mı? Şarj olur olmaz harekete geçeceğim ve...
Efendi Gil'in daha ciddi meseleleri var. Saldırıyı ben gerçekleştireceğim ve kalkanı bizzat yıkacağım.
Hayır, sen daha önce hiç böyle girişken olmamıştın.
Son savaşımızdan sonra onların birkaç numarasını öğrendim. Bu defa kullanışlı olacaktır.
Evet, kesinlikle.
Saldırıya hazırlan Mason. Dünyada her şeyi mahvettikten sonra intikamını almak için sana eşsiz bir fırsat bu.
Evet.
Sizi anlıyoruz. Ve onlara tüm gücümüzle saldıracağız. Yenilecekler.
Pekala Evior. Küre bizim olacak.
Bakugan Savaşçıları. Sahte Hedef Birimi. 12'li takım mı?
Evet. Gandelyalı yönetici sınıfın liderleri ve elbette başlarında İmparator Baradius var.
Onları size tanıtayım. Bu Pyrus savaşçısı Gil. Bu soğukkanlı savaşçı İmparator Barodius'a gözü kapalı itaat eder. Bakugan'ı Pyrus Krakix. Aquos savaşçısı Stoica. Çılgın kişiliği bir anda bir şaklabandan sınır tanımaz bir vahşiye dönebilir. Sırtınıza asla dönmek istemeyeceğiniz türden biridir. Bakugan'ı Aquas Litrius. Ventus savaşçısı Eirze. Gandelyalı güçlerin komutanıdır ve Gil'in öğrencisi çırağıdır. Aynı zamanda beni yakalayıp sorgulayan pislik de bu. Bakugan'ı Ventus Strike Flyer. Subterra savaşçısı Nurzak. Bu kadim Gandelyalı önceki imparatora da hizmet etmiştir. Gandelya'daki en bilge kişilerden biridir. Bakugan'ı Subterra Sabator.
Heos Savaşçısı Kazarina. Bakugan Biyolojik Araştırma Merkezi'nin yöneticisidir. Söylentilere göre yaşayan Bakuganlar üzerinde zalimce deneyler yapmaktadır. Bakugan'ı Heos Lumagrav. Son olarak Darkus Savaşçısı ve Gandelyalı İmparator Barodius. Az konuşuyor olabilir ama inanın son derece zeki ve bir o kadar hilekardır. Barodius her şeyiyle kötüdür. Bakugan'ı Darkus Darak.
Hey, biz bu adamlarla savaşmıştık.
Şu yok olan tipler.
Bu 6 savaşçı ve onların 6 Bakugan'ı 12'li takımı oluşturur. Nitya'ya saldıran birliklerin liderleri.
Birlikleri ikinci kalkanı delmeyi başardı bile.
Demek oluyor ki şu anda bizi koruyan tek hat 3. güvenlik kalkanı. O da yıkılırsa sonumuz gelir.
Hiç merak etme Kraliçe Serena. Bunun olmasına izin vermeyeceğiz. İkinci kalkanı derhal devreye sokmamız gerekiyor.
İyi de bunu nasıl yapacağız Dan?
Üçüncü kalkana konsantre olsak daha iyi değil mi?
D bölgesini geçmeyi başarır ve ikinci kalkan jeneratörünü bulursak onu yeniden başlatabiliriz. Ancak bunun için güçlü bir enerji kaynağı gerekiyor.
Benim içimdeki element gibi bir güç mü mesela?
Evet, bu kesinlikle işe yarar ama ne yazık ki oraya gitmek için geçmemiz gereken yol cephe hattı. Bu da bizi dezavantajlı konuma düşürüyor. Bilemiyorum, karar veremedim.
Hadi dostum, sen Nitya ordularının lideri değil misin? Eminim bir yedek planın vardır değil mi? Yoksa Gandelyalılar bizi ezecek.
Sakin ol Jake.
Ha?
Komutan Elwright, sensörler şu anda D bölgesinde ilerleyen 3 Gandelyalı gemi tespit etti efendim.
Ha? Size gelecekler demiştim.
Efendim, bir görselimiz var.
Bu gemiler Stoika, Kazarina ve Eirzel'e ait.
Gelsinler bakalım.
Evet, onlar için hazırız.
Üçüncü kalkanı delemeyecekler.
Hey, benim bir fikrim var arkadaşlar.
Hı?
Gemiler ilerlerken sinsice arkalarına geçeceğiz. İkinci kalkanı çalıştırıp onları birliklerinden koparacağız.
Ha?
Neler diyorsun Maruç?
Saray şövalyelerinin ana birimi 3 Gandelyalı gemisine saldıracak. Sanki ana savunma noktamız orasıymış gibi. Böylece bütün dikkatleri üzerimizde olacak. Bu esnada gizli bir ekip de ikinci kalkan jeneratörüne gidecek. Ve onu baştan çalıştıracağız.
Yani onlara sahte bir hedef verelim diyorsun değil mi?
Evet.
Boyutsal sensörleri bizi yol üstünde tespit edebilir. Bu yüzden oraya ışınlanmayı göze alamayız. Oraya gitmemizin en güvenli yolu ormanın içinden geçmek.
Arkadaşlar ben gideyim. Ormanı avucumun içi gibi bilirim.
Muhteşem. Dan, sen ve Drago da gitmelisiniz. Çünkü element olmadan jeneratör çalışamaz. Tamam mı?
Evet, kesinlikle ormanda bir maceraya hazırız. Hadi başlasın.
Yapalım şunu.
Ama biz de geleceğiz.
Evet, desteğe ihtiyacın olabilir.
İyi bir plana benziyor bu.
Bu dahice bir plan Maruço. Şimdiden Nitya için ne kadar değerli olduğunu gösterdi.
Oh hayır, hiç önemli değil.
Tamam. Şimdi kimin ne yapacağı belli oldu. Hadi işe koyulalım.
Evet.
Tamamdır Komutan Maruço. Sanırım bu savaşı sizin yönetmeniz en iyisi efendim.
Aa, ne? Aa!
Hadi küçük Maruç. Sen doğuştan lidersin. Hepimiz arkandayız dostum.
Tamam. Peki saray şövalyeleri ileri.
Bakugan savaş!
Bakugan savaş!
Bakugan savaş!
Bakugan kalk! Bakugan kalk!
Saray şövalyeleri geliyor. Bize hala bu kadarcık bir birlikle saldırdıklarına göre derslerini almamışlar.
Ne fark eder? İşlerini çabucak bitirip üçüncü kalkanı hemen yıkarız.
Hazır ol Mason.
Tamam.
Bakugan savaş!
Bakugan savaş! Bakugan kalk!
O olamaz.
Hey, bu şu senin Airzel değil mi?
Evet ve yanındaki de Mason Brown.
Ha? Ren'in takımındaki tip mi?
Hepsi aynıdır.
Dostum, kılık değiştirmediği zaman gerçekten çok çirkinmiş.
Tamam arkadaşlar. Niçin burada olduğumuzu biliyorsunuz. Hadi tüm gücümüzle saldıralım.
Pekala.
Bu çok garip. Dan ve Drago'yu yani en güçlü askerlerini neden ön cepheye yollamadılar?
Şun da aralarında yok.
Savaşalım.
Airzel'den intikam almak istediğini biliyorum. Ama bunun kararlarını etkilemesine izin verme Komutan Elwright.
Peki tamam.
İkinci kalkanı etkinleştirelim Drago.
Gandelyalı askerlere karşı gözünü dört aç Avtor.
Geçit kartı hazır. Tamam. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Hadi Aquos Akumas.
Gevşe biraz dostum.
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk Subterra Avior!
Şimdi Koracan. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Siz sürüngenler ezilmeye hazır olun.
Yetenek etkin! Uzun Herküles!
Maruço!
Bakalım hoşuna gidecek mi? Yetenek etkin! Döngü savunması!
Dalgayı yakalayın şapşallar!
O küçük oyun evini başına yıkacağım.
Bunu kendimiz ve Efendi Gil için kazanmalıyız.
Dert etme. Bu oyuncak balonları birazdan patlatacaktır.
Sıkı dur küçük Maruç. Yetenek etkin! Çekiç darbesi!
Şuna bak.
Belki de Mason kötü bir ortak seçimiydi.
Bunu başaracak. Yoksa kaderi Sid'le aynı olacaktır. Ve büyük bir ihtimalle bunun farkında.
Şimdi Evior. Yetenek etkin. Yıldırım zinciri. <laughs> Eyrzel'e gösterelim. Ben de kolay lokma değilim. Aa! Savaş donanımı. Güç!
Siz iki sersem yenilmeye hazır olun. Gandelyalı tarzı.
Savaş donanımı yeteneği etkin. Laşor ağır saldırı. Ya!
Ah! Dostum beni kızartıyor.
Geçit kartı açıl! Güç kanalım!
Dört zamanı! Hadi dalgaları yar! Ben H2O'nun kralıyım. Karşıma çıkan herkes ıslanır.
Evet işte böyle olmalı Akumos.
Jake dikkat et. Karşı saldırı gelmek üzere.
Ha?
Şunu deneyin.
Aa!
Bu da ne?
Mason bu saldırıda hazırlıksız yakalandı. Onun hakkında fikrin değişti mi?
Hadi çıtayı yükseltelim.
Gigart hazır.
Aa, savaş donanımı güç!
Evet.
Demek öyle. Savaş donanımı kullanıyoruz öyle mi?
Peki o zaman.
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk Ventus Strike Flyer!
Ben için bunu yapmayı sürdürmeliyiz.
Evet biliyorum.
Onlara yine saldıralım.
Evet. Heh.
Kaya çekici hazır.
Savaş donanımı 300!
Siz gerçekten sinir bozmaya başladınız ama.
Tamam Mason, bu işi temelli bitirelim. Bu defa sana nişan aldığımda siper alsan iyi olur. Çünkü canını çok yakacağım.
Savaş donanımı yeteneği etkin. Kaya çekici biyo patlatıcı.
Beni vurduklarına inanamıyorum.
Evior?
Mason yaşam gücü %40.
Ha? Şunu bir kere de su altında deneyelim.
Hey dostum, az önce söylediklerimi duymadın galiba. Beni suda hiç kimse yenemez, tamam mı?
Yetenek etkin! Yetenek yakalama!
Bu da neydi?
Bu Koradem'in çekiç darbesi yeteneğine alışımdı.
Ama nasıl? Strike Flyer rakiplerinin yeteneklerini alıp onları geri yansıtma yeteneğine sahiptir.
Size yazık oldu.
Aa!
Tamam havalı çocuk. Bakalım şimdi ne yapacaksın?
Sana ne yapacağımı göstereyim. Şimdi geliyorum. Hadi ileri. Şunun bir tadına bak bakalım.
Savaş donanımı yeteneği etkin. Gigant suya dönüştüreceğim.
Evet işte bu. Bu yetenek bizi ikinci seviyeye taşıyacak. Pekala. Yenilmeye hazır olun bakalım.
Siz bir avuç amatörden başka bir şey değilsiniz. Yetenek etkin. Patlama dalışı.
Hey, çok sıcak, sıcak.
Akamaz.
Birazdan sifonu çekip sizi göndereceğiz.
Ha, savaş donanımı güç!
Evet!
İkinci kalkan ekibinden hala bir ses yok. Savaşa devam!
Ha, gevşe biraz dostum.
Savaş donanımı yeteneği etkin. Train savaş türbini. Bu çok sıkıcı. Yakında yenileceksiniz. Pes edin ve bize yol verin de üçüncü güvenlik kalkanını da sonsuza dek yıkalım.
Jake ve Marucho'nun hayat gücü %60 oranında azaldı.
Ben yenilmeyeceğim. Sid gibi olmayacağım, anladınız mı?
Sana katılıyorum. Hadi şu işi bitirelim ve imparatora zafer kazandıralım.
Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Hadi şu zavallıları sepetleyelim. Koradan, Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Hadi Dan, neler oluyor? Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Denkuso neden hala ortalıkta yok? Bu işte bir iş var. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Geçit kartı açıl. Düşmanı bitir.
Akumos, biraz daha dayanman gerekiyor, anlıyor musun?
Sen de dayan Koradan.
Lütfen az yolumuz kaldığını söyleyin.
Yetenek etkin! Elmas koltuğu!
Yetenek etkin! Mavi şifa!
Bana bir şey olmaz. Gevşe biraz dostum.
Neden bir türlü yenilmediler?
Şunu dene! Yetenek etkin! Sersemletici!
Aa dostum, bu çok kötü. Yetenek etkin! Eksi fırlatışı!
Bu çocuk fazlasıyla iyi.
Bu iş artık midemi bulandırmaya başladı. Yetenek etkin. Uzun Herküles.
Hay aksi.
Buna daha ne kadar devam edebiliriz bilmiyorum. Umarım Den bitirmek üzeredir. Akumos, bu son saldırım.
Harika.
Yetenek etkin. Element mavisi.
Bugünlük bu kadar çocuklar. Savaşımızın sonuna geldik.
Ne?
Ne oluyor?
Strike sen neredesin?
Hadi gelecek. Dikkatlerini dağıtmışken ayrılmamız gerek.
Tamamdır.
Ben dondum. Kıpırdayamıyorum.
Kimse beni bir dondurmaya çeviremez.
Evior!
Onları dondurmak iyi fikirdi Maruç. Sence Den işini halletmiş midir?
Bilemiyorum ama umarım halletmiştir. Şanslı olduğumuzu umalım. Den bizi hiç yüzüstü bırakmaz.
Hadi gelin arkadaşlar, jeneratör sadece biraz ileride.
Tamam.
Harika.
Marucho ve Jake ön cephede Gandelyalıların dikkatini dağıtmakla meşgulken Dan, Shun ve ben ikinci kalkan jeneratörüne ulaşmak için hızla ilerliyorduk. Planımız onu yeniden etkinleştirip Gandelyalıları birliklerinden koparmaktı. Maalesef oraya vardığımızda Stoica ve Jesse bizi yakaladılar. Savaşmaktan başka şansımız yoktu. Neyse ki mücadele zamanı gelip çattığında yanımda çok güçlü iki savaşçı vardı. Bakugan savaş! Biz harika bir takımız.